Sıralaması veya puanı benden kötü olan biri benim tercih listeme son sırada yazdığım yeri ilk sıraya yazarsa o bölüme benden önce girme hakkına mı sahip olur? Değerli öğrenciler, bunun cevabı çok basittir. Kesinlikle böyle bir hakkı yoktur, söz konusu bile olamaz. Senden sıralaması veya puanı daha kötü olan biri senin listene yazdığın bir yeri birinci sıraya yazsa bile sen o bölüme yerleşmeden kesinlikle yerleşemez. Çünkü ÖSYM seni bir yere yerleştirmek için yazdığın tercihlerin birinci sıradan başlayıp son sırasına doğru gider. Sıralaman veya puanın daha iyi olduğu için sen yerleştikten sonra yine o bölümü yazan daha kötü sıralaması veya puanı olana hak geçer. Yani puanın daha iyiyse ister başa yaz, ister ortaya yaz, ister sona yaz fark etmez. Puanı kötü veya sıralaması kötü olan biri senin listene yazdığın yere isterse ilk tercihine yazsa da giremez. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bazılarınızın kafasını çok karıştırıyor bu. Tercihleri böyle stresli bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değil. Bazı hurafeler dönüyor mesela tercih döneminde bu şekilde. Benden kötü olan biri benim tercih listeme yazdığım yere girmiş. Tercih hatası yaptım tüh falan diyorsunuz. Arkadaşlar tercih hatası bu değildir. Tercih hatası ya aralığı düzgün belirlememişsindir ki onu bu eğitimde anlattık. Ya yazdığın yeri çok iyi araştırmayarak yazdığın için istemediğin bir yere gidersin. Ya iyi araştırmayıp burslu yani ücretsiz diye yazdığın bir yer ücretli de çıkabilir. Bunlar tercih hatası anlamına geliyor. Bu anlatılan hurafe tercih hatası anlamına gelmiyor ki. Bu imkansız bir şey çünkü. Anlaşıldı mı? Diğer soruda görüşmek üzere.